Karşılıksız alışveriş. Bir adam Bağdat'a gidiyordu. Acelesi var gibiydi. Hızlı gittiği için yorulmuştu. Dinlenmek için oturduğu sırada bir ses duydu. Çok ucuza bal satıyorum. Alan yok mu? Bir adam bağıra bağıra bal satmaya çalışıyordu. Dinlenmekte olan yolcu durdu ve bal satıcısına "Çok ucuza satan parasız da verir. Neden ücret almadan vermiyorsun balı?" diye sordu. Bal satan adam yolcuya çok kızdı. "Sen deli misin bir adam? Kim kime karşılıksız bir şey veriyor?" dedi. Yolcu adamın hiddetinden korktu ve kaçmaya başladı. Kaçarken bir meczuba rastladı. Meczup, "Kimseden karşılıksız bir şey bekleme. Karşılıksız veren sadece Allah'tır. Bir şey istersen ondan iste," dedi. Adam, "Bir meczup bile buna akıl erdirebiliyor ya ben," diye düşündü. O günden sonra Allah'a karşılıksız verdiği bütün nimetler için şükretti. Şükrettikçe sahip olduğu nimetler arttı. Evet Cenk, hikayem bu kadar. Umarım beğenmişsindir. Elbette beğendim. Sana teşekkür ederim. Baykuş gecenin karanlığında kayboldu. Cenk de derin bir uykuya daldı. Cenk üzgündü. Annesinin yaptığı ıspanak yemeğini yemek istememişti. Aslında ıspanağın faydalarını biliyordu ama tadını pek sevmiyordu. Annesi bu duruma çok üzülmüştü. Annesi çok güzel yemekler yapardı. Genelde de Cenk'in sevdiği yemekler olurdu. Ama bugün ıspanak yemek istemiyordu. Üzgün bir şekilde odasında oturuyordu. Papağanı, "Anneni kızmamalısın. Annenin haklı olduğunu sen de biliyorsun. Sana bir hikaye anlatmak istiyorum," dedi. Cenk, "Seve seve dinlerim," diye karşılık verdi.